Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şimdi bir tane böyle bir kaçak indirdik. Dolapçın kuş. Bak kuşlar daha yeni yeni geliyor bizim tepeden. Daha tepede kuşlar var. Bu kuş geldi aralarına. Hiç farkına varmadım. Gel. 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 Eserli ama hayvan ya. Ulan var ya. Böyle bir şey yok ya. Yere insin de. Hiç olmazsa bir bakalım. Ayağında marka falan göremedim ama. Benimkiler burada yesin. Onu oraya çekeyim. Hı hı. Aynen. Çünkü yem yiyecek kıvamda mı değil mi bilmiyorum ama hayvan bayağı eserli. Gerçekten eserli kuş. Oynuyordu da gördüm yani. Vallahi billahi gördüm arkadaşlar oynadığını kuşun. Çatır çatır da oynuyordu hayvan. Bakalım kimin kuşu bu? Hadi gel in be. Gel. Şöyle bakınıyorum bakınıyorum. Başka var mı arada bir şey de? Arada başka bir şey yok şu anlık. Kümese girecek o herhalde. Baskaların kümesine girecek. Bırakalım da atlasın oraya. Hadi gir gir. Bu eserli halinle seni kim uçurmuş bilmiyorum da. Yazık ya. Bak bak bak. Hop indi aşağıya. Rengi mengi de güzel ha hayvanın. Hoş bir rengi var kuşun. Gerçekten hoş. Mayoş. Bak gitti kümese girdi. Yemden uzak durun be. Girdi mi kümese? Aldım arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. gel. Hoppa. Kuş eserli arkadaşlar. Bir saniye. Hop. Şöyle bir tutayım kuşu da. Sonlardan bir tanesi daha geliyor. Beyaz da geliyor. Çok zoom yapmışım ya.
Ha, bu oyunu kesmiş. Yeni yeni oyun yapacak bunlar da. Oyunu kestiler bunlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın kafasına bakın arkadaşlar kuşun. Hatta zoom'dan net belli etmiyor şu an. Hadi be martılar, buradan uzak durun. Bak. Kuş bu şekil. Paçalar maçalar düzgün hayvanı. Ama çok eserli, yazık günah ya. Dur be, kıpraşma. Bakayım kafası yanıyor arkadaşlar ateşten. Vücudu yanıyor bu hayvanın. Hakikaten alev almış yani. Kuşun boynu bile o kadar sıcak ki soba gibi arkadaşlar. Ulan kim bilir kimin kuşu ha. Vallahi billahi. Stres yapmış hayvan ama. Şşt. Daha fazla elimde tutmayayım. Şurayı tutak yerine. E, geç geç geç. Orada yem de var bak. Yiyebilirsin. Arkadaşlar. Şuna baksana ya. Kaplan bir kuş ama kırmızı, mavi. Suratı da çok değişik. Oynuyordu, gördüm yani kuşu. <clears throat> Oynadığını gördüm hayvanın. Bizim kuşların arasında ulan dedim bizim böyle bir renk kaplan gibi bizim kuşumuz yok çünkü. Son anda fark ettim ben hatta. Bizde kaplan yok çünkü. Tam şuralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Kuşlar hepsi bu yana yıkılınca o da aralarında geldi. Ben oturdum hatta kuşlar inmiyordu. Yeni miroların kanadını açmıştım. Nerede o dişi olan? Ulan miro dişimiz nerede? Gel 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 gel. Aha. Miro dişi mi gitti bizim? Ha burada. Miro dişi kanadını açtım arkadaşlar. Erkeğini de açacağım. Artık onlardan iki tane, üç tane yavru aldım yeter. Uçurmaya çıkardım. Kış, kış geldi zaten. Önümüz kış. Uçuracaksak da kaliteli güzel kuş uçuralım en azından. Ee, hiç olmazsa video çektiğimiz zaman temiz kuşlar olsun. Onu istiyorum. Hem sizlerin göz zevki bozulmasın hem de değişik kaliteli kuşlar kadraja girsin diye arkadaşlar. Sırf sizleri de düşünüyorum yani, bir tek kendimi değil. Ee, fark ederseniz temiz güzel kuşlar, kaliteli kuşlar seyredin diye elimden geldiğince iyi kuşlar hem kümesde barındırmaya çalışıyorum hem de videolarını çekmeye çalışıyorum. Bak bir tane de orada var. Bak bir tane geziyor şurada.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yani maksadımız burada temiz kaliteli kuş. Yani her gün video çekmeye kalksam sizlere, yani buraya atıyorum günde on tane kuş geliyorsa ben size bir iki tanesini çekiyorum. Eğer çirkinlerse çekmiyorum videolarını arkadaşlar. Gerçekten bayağı kuşlar geliyor. Videolarını çekmiyorum. Hemen sağa sola veriyorum. Kümese dahi sokmuyorum yani. Şimdi bunu da büyük büyük ihtimal bizim şu yukarıda bir abi var. Ona yollayacağım. Hiç kümesde barındırmayacağım. O çünkü bakıyor. Böyle kuşları seviyor. Dolapçını da beslediği için bunu ona göndereceğim. Kendine baksın. Dönüyor kuş, gördüm. Gerçekten güzel dönüyor. Ama yere indi bir baktım kafa bu şekil. İnanın ben de şaşırdım. Ama benlik bir şey yok. Benim kuşum değil. Sonuçta besleyen bu şekilde buna e, uçurulmayacak kuşu uçurmuş. Günah yani. Bu kuşa sopa vurulmaz. Şimdi akşam oldu. Etraf kararmaya başlıyor. Kuşların ilaçlarını vereceğim. Bir haftalık bir ilaç süresi var. Birkaç gün oldu. Birkaç gün sonra e, nasip olursa ilacı kesip tekrar bir probiyotik ve arkasından birkaç gün temiz su verdikten sonra yine güzelce bir temiz sularını vereceğim. Ondan sonra bir daha vitamin gireceğim nasip olursa arkadaşlar. Çünkü tüyü hala tüyünü tam oturtmayan kuşlar gördüğünüz gibi böyle pusma yapar. Tüyünü yapamadığı için dizemeyince karın ağrısından dolayı bağırsak florasını herhalde bozuyor büyük ihtimal. Her sene yaşıyoruz bunu. Bu yüzden sıcağı sıcağına hemen ilaçlarını ilaçlarını verelim ki hava bozduğu zaman tam anlamıyla kuşlar da bozulmadan önlem almaya çalışıyorum daha doğrusu. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü hava soğudukça hayvanların su içme oranı çok çok düştüğü için yani o ilacı e, fazla etkisini alamıyorlar. Bunu da aklınızda bulundurun arkadaşlar. Bunun için ilacın etkisini alabilmesi için en aşağı en aşağı bütün gün bu kuşların susuz kalması lazım ki yazın yüzde elli yüzde altmış oranında içtikleri suyu kışın yüzde beş yüzde altı oranında içiyorlar. Çünkü hava soğuk olduğu için nasıl biz fazla ihtiyaç duymuyorsak bu kuşlar da öyle arkadaşlar. Fazla suya ihtiyaç duymuyorlar. Mümkün mertebe sadece yemini yedikten sonra ve yavrusu varsa yavruya kusmak için Diğer türlü kesinlikle ve kesinlikle su içmiyorlar. Şu an yem saatleri geldi. İlacı ilacı ayarlayacağım. Sizlere video çektiğim için şu an böyle bekliyorlar. Yoksa şu an ee, ilaçlarını yapmış, yemlerini önlerine koymuştum. Ve kapatıp gitmiştim normalde. Ama bu kaçak geldi kuşların arasında. Son bir uçum uçumlarını izleyeyim diye kaldırdığım zaman bun beraber geldiler. Şimdi arayacağım. Ee, videoyu çektikten sonra bizim abiyi arayayım. Müsaitse gelsin alsın kuşu. Kendine götürsün. Beslesin. Çünkü güzel kaliteli bir kuş ama e, ufaktan bir kafa şey yapmış. O kadar aşırı bir şeyi yok aslında. Toparlanabilir güzelce bakılırsa hayvan. Bir hafta on günde kendini bulur yani, mermi gibi olur bu kuş. Eserli derken tam anlamıyla gördünüz yani, hayvan öyle kafa çevirme falan bir şeyi de yoktu yani gerçekten. Temiz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.